Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Gizemli adresler arasında devasa 4,2 trilyon Shiba Inu (SHIB) gönderildi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Ayrıca Bone token veya Shiba almak istiyorsanız, açıklama kısmındaki linki tıklayarak kredi veya banka kartı ile %10 komisyon indirimli Shiba veya Bone token alabilirsiniz. Kurumsal seviyede transfer yapan iki gizemli adres. Önemli işlemler genellikle büyük ilgi görmektedir ve bugün Shiba Inu için durum böyledir. Shiba Inu, SHIB ekosisteminde yaklaşık 4,2 trilyon SHIB tokeninin transferiyle şaşırtıcı oranlarda bir işlem gözlemlendi. O dönemdeki değerinin 43 milyon dolara yakın olduğu göz önüne alındığında, bu işlemin büyüklüğü dikkat çekici. Alıcının adresi, işlem detaylarında da görüldüğü gibi, çok sayıda önemli miktarda alıma karışmış durumda ve bu da yüksek hacimli işlemlere işaret ediyor. Bununla birlikte söz konusu cüzdanların anonimliği, bu hareketlerin arkasındaki niyetin ve kişilerin gizlendiği anlamına geliyor. Bu da spekülasyonların ve hatta bazen komplo teorilerinin ana yakıtı oluyor. Shiba Inu'nun fiyat performansına dönersek, günlük grafik analizi piyasa katılımcılarının inceleyebileceği bir korelasyona işaret ediyor. Varlık, büyük transfer bağlamında görülebilecek fiyat gidişatında son zamanlarda bir artış gösterdi. Kripto para piyasalarında tokenlerin önemli hareketleri bazen doğrudan arz ve talep dinamikleri yoluyla ya da piyasa duyarlılığı üzerindeki etki yoluyla piyasa tepkilerinin habercisi olabilir. Bununla birlikte bu kadar büyük miktarda SHIB alan cüzdanın sonraki eylemleri hakkında açık bir bilgi olmadan, bu transfer ile piyasa hareketleri arasındaki doğrudan nedensellik spekülatif olmaya devam ediyor. Fiyat analizi açısından grafik yükseliş eğilimini yansıtıyor. SHIB fiyatı incelenen dönemde yükseliş momentumunu sürdürüyor. Hareketli ortalamalar ve hacim göstergeleri, piyasa duyarlılığı ve gelecekteki potansiyel fiyat hareketi hakkında daha fazla bilgi sağlamak için kullanılabilir. Bununla birlikte kripto para piyasalarının sayısız faktörden etkilendiğini ve bazı basit ama önemli işlemlerin, Shiba Inu gibi piyasadaki likit olmayan bir varlık için bile her iki yönde de fiyat hareketinin garantisi olmadığını kabul etmek kritik önem taşıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.